Hocam kişinin maddi varlığını bir yere bağışlıyorum demesi doğru bir düşünce midir? Zira burada mirasçıların nasıl bir hakkı söz konusudur? Ben bunun kimi zaman mirasçılardan mal kaçırmak, kimi zaman da hayatta iken alınması gereken sorumlulukları kayırmaması nedeniyle öldükten sonra yaptığı bağışla vicdanı rahatlattığını düşünmekteyim. Neticede kişinin öldükten sonraki malları için bunu söylemeye hakkı var mıdır? Teşekkür ederim. Kişi yaşarken malı üzerinde istediği gibi tasarruf eder. Ona kimse karışamaz. Kazandığını harcamaya ehak olan da kazananın kendisidir. Kazandığını isterse efendim Allah yolunda şuraya harcar, isterse buraya harcar. O ahireti için harcıyor. Sen de kazan, sen de harca. Efendim. Yani eğer baban kazandığını Allah yolunda tasadduk ediyorsa sen de kazan. Sen de o babasından kazandığını, babasının kazandığını tasadduk etmiyor. Kendi kazandığını tasadduk ediyor. Yaşarken buna hakkı var. Sıfıra kadar hakkı var. Hazreti Ebubekir'e böyle diyebilir miydiniz? Bunu Hazreti Ebubekir'e diyebilir misiniz? Hazreti Ebubekir böyle yaptı. Çoluğuna çocuğuna ne bıraktın ya Ebubekir? Allah ve Resulünü bıraktım ya Resulallah. Bitti. Nokta. Kim ne diyebilir ki? Ama vasiyet meselesi ölümden sonrasına dairse orada Peygamberimiz bu konuda şöyle bir sınır getirmiş. 3'te birinden fazla olmamasını getirmiş. Anlatabiliyor muyum? Efendim. Yani çünkü öldükten sonra bırakacağı mal artık kendisine değil varislere ait olacağı için 3'te biriyle sınırlamış. Bu yani 3'te birini aşarsa haramdır manasına gelen bir şey değil. Ama bu İslam fıkhına da mesned olmuş, hatta İslam hukukunu uygulayan ülkelerde de bu kanuna dönüşmüş. Onun için yani böyle bir sınır var. Fakat kendi hayatında kendi tasadduk etmesinin hiçbir sınırı yok. Hiçbir sınırı. Tümünü verir, efendim bana da Allah ve Resulü yeter der. Buna kimse karışamaz. Çünkü o miras dediğimiz şey ölümden sonrası için geçerli. Ölümden öncesi mal, miras falan değildir. Yaşayanın malı miras değildir. Yaşayanın malı kendisinindir. Efendim evladının falan da değildir. Anlatabiliyor muyum bu manada? Ha, evladı ekmeğe muhtaç olmuşsa ona bakmak görevi babanın vazifesidir. O ayrı bir mesele. Ama akıl ve baliğ olmuş, artık kendi yurdunu yuvasını kurmuş bir evladın ekmeği ayrı, işi ayrı, aşı ayrıdır. Bu manada hatta İslam fıkıhçıları evladın malı babanın malıdır, fakat babanın malı evladın değildir derler.
Evet efendim. Yani ilginçtir bu. Çünkü babanın birçok evladı var, evlatların bir tek babası var. Efendim. Dolayısıyla yani eğer ki bakacaksak budur. Ama efendim dengeli yaklaşacaksak baba kazandığını hayatında istediği gibi harcar, istediği yere harcar. Bunu evladın buna sınır vurması söz konusu olamaz. Miras içinde o öyledir.